Yıldızlar parıl parıl parlar, yıldızlar parıl parıl parlar, güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar, bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar, sonra şimşek çakar, sonra şimşek çakar, şimşekten korkmayalım, şimşekten korkmayalım, ondan hiç saklanmayalım, ondan hiç saklanmayalım. Yıldızlar parıl parıl parlar, yıldızlar parıl parıl parlar, güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar, bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar, sonra şimşek çakar, sonra şimşek çakar, şimşekten korkmayalım, şimşekten korkmayalım, ondan hiç saklanmayalım, ondan hiç saklanmayalım.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlarda, kırlarda bir sessizlik oluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlarda, kırlarda bir sessizlik oluyor.